Bize ceza e, para ödemediğimize dair biz gerekli üç...
Peki bin altı yüz liraları topluyor.
Evet, biz gerek
Bana benim paramı ben geri istiyorum. Madem siz Memurkent'in, madem vereceğim değil.
vereceğim diyor adam. Bunlar izin vermiyor.
Buraya geldi konuşuyor burada. Peki bizim paramızı birebir.
Konuştu.
Benim paramı aldıysa o zaman iade etsin paramı. Niye etmiyor?
Evet, şu anda yapmışlar bütün işlemleri.
Daha kazı işlemlerini yapmamış.
Gittiniz baktınız mı?
Hayır, daha doğalgaz yeni kazılıyor.
Hanımefendi gidip baktınız mı? Ben şu anda ama yönetim değiştiği için şu anda ben bütün orada evrakları baktım, gittim.
Hayır, niye yapmamış?
İki yönetim,
Memurkent üçüncü etapta bu sert tartışmalar aylardır devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda teslim edilen üçüncü etaptaki altı yüz kırk sekiz dairenin doğal gazları bağlanmayınca aileler soğuk kış gününde ne yapacağını şaşırdı. Site sakinleri Memurkent'le Toki arasındaki sürtüşmenin faturasını ödüyor. Birçok eksiğin bulunduğu sitelerde en can alıcı sorun ısınma problemi.
iki yönetim ortak kendi
Biz niye çekiyoruz? Bizim paramızı aldılar.
Burası Peki içerideki paraları nereye götürdüklerinin hesabını da versinler o zaman.
kararlarını alıp bizi mağdur etmeyecekler. Doğalgazlarımızı açtıracaklar. Vanalar mı? Biz dört ay oldu buradan daireleri teslim alalı.
İçeride yönetimin parası var. Benden avans istiyor.
Ya dört aydır bu sağ vanalar bağlı
Daha sonra ödemeyecek daire.
Ben onlarla muhatap olmuyorum.
olmaz mı? Evi teslim evi teslim ediyorsunuz madem.
Paramı haram ediyorum. Tamam mı? Haram ediyorum.
Kendi rantla şeyleri için emlak yönetimdi, memur sen yönetimiydi. Yönetim aradı, aracılığıyla biz mağdur oluyoruz paramızla. Biz niye burada oturalım soğukta?
Bizim suçumuz değil.
Onlar sıcak sıcak evlerinde sobanın başında olsun, doğalgazın başında olsun, U F O'nun başında gelip de bir beş dakika kendileri ısınsın bakalım ısınabiliyorlar mı?
Şu anda ben sizin
Memur sen benden üç bin beş yüz yer parası aldı.
Normal saat takılmadı.
Takılıyor işte mi?
Nerede? Yer parasını ben TOKİ'ye tekrar ödüyorum. Nerede? Yer parası nerede? Bir sürü vatandaştan
Hanımefendi o zaman ben
TOKİ'ye niye
yer parası almış.
gidiyorum.
ödüyorsunuz ya?
Nerede?
Ben gidiyorum konuşuyorum. Siz de gidip konuşun.
Kimse ödemedi zaten.
Yer parası aldı.
Hayır tamam ödemiş olabilirsiniz.
Ben para ödemedim. Ben memur TOKİ yönetimine hiçbir
Ama niye
Yer
para ödemiyorum.
ödeniyor bu?
parasını, yer parasını aldı. üç bin beş yüz lira.
Ben TOKİ yönetimine hiçbir para ödemiyorum.
Daha sonrakilerden yedi bin lira aldı.
Ben de ödemiyorum.
Beş kuruş para ödemedim,
bin altı yüz lira
Niye ödeyeyim?
ödemeyeceğim de.
ortak gider
Ödemeyeceğim.
Baştan ayağa benim borcum yok şu ana kadar.
parası aldı. Tabii yönetim, yönetim de olsaydı, yemeğe
Benim
Ödendi.
devam etseydi tamamdı.
evraklarımı çıkardı. Evet dedi, doğalgaz için, elektrik için, su için her şeyinizi ödemişsiniz.
Ama şimdi yönetimden aldılar, bunları ödeyemiyor geri. Nerede? Aldığı paralar nerede?
Bize engel olan yönetim.
Vatandaş istiyor ödesin parayı geri. Bunu ben yatırmadım mı? Ben şimdi paramı geri istiyorum. Ben hem TOKİ'ye yatırdım hem Memurkent'e yatırdım. Memurkent'e diyorum ki tamam benim sizinle bir işim kalmadı. Paramı iade edin. Niye diye iade etmiyorlar o zaman? Sebep ne? Bu benim param değil mi? Bunu ben kazanmadım mı? Niye geri iade etmiyor? Bankaya yatırdım. Makbuzum var. Burada. İstiyorum paramı.
Herkes de var makbuz.
Nerede?
Herkeste var ama işte.
Herkes de var makbuz.
O zaman ya bu parayı aldıysa niye bugüne biz burada donuyoruz?
Herkese birebir.
Niye açmadı?
Yani şu anda diyor sizin orada bu
Sebep ne?
Biz memur sene
Çok avans isteniyor diyor.
beş yüz lira.
Ben ben de öyle duydum.
ödedik bütün her şeyimizi.
Ama oranın ödediği yüz altmış lira.
Şu anda borcumuz yok.
Evet, bizden beş yüz lira
Ve yönetim
Bize TOKİ
istiyorlarmış.
kendileri yönetiyorlar.
mesaj atabilirdi ki
Evet.
Kimse yönetmiyor orayı şu anda.
evlere üye olduğumuzda, yazıldığımızda memur sen TOKİ diye geçiyordu o zaman.
Kendi aralarında seçtiği kişi yönetiyor.
Şimdi niye ayrı ayrı kooperatif kuruldu? Şimdi niye ayrı ayrı kooperatif?
Şimdi siz kimi sorumlu sayıyorsunuz?
İkisini sorumlu tutuyoruz.
Memurkent sakinleri evlerde elektrik sobası yakıyor. Ortalama elektrik giderleri ise aylık altı yüz lira. Ancak her elektrikli ısıtıcı evleri ısıtmıyor. Bu yüzden de çocuklar genellikle yorgan altında uyuyor. Erişkinlerse ya paltolarla dolaşıyor ya da battaniyeye sarınıyor. İşte o ailelerden Aysel Kahraman'ın anlattıkları.
Çocuklar soğuktan uyuyorlar. Doğalgazımız yok. Televizyonumuz çalışmıyor. Asansörlerimiz bozuk.
Gelmiyor doğalgaz. Bu soğukta, kışta çocuklar elektrikler ısıtmıyor. Elektrik sobaları, normal soba kuramıyoruz. Yer yok çünkü soba kurmaya. Böyle sıkıntılarımız var. Bir yıllık ödeyeceğimiz doğalgaz parasını biz ayda bir altı yüz milyon lira elektriğe veriyoruz. Geceden beri yanıyor. Gecede kapatmıyoruz.
Sürekli yani.
Evet, gecede yanıyor. Çünkü çocuk var, iki tane çocuk var. Soğuktan hasta oluyorlar. Devamlı ilaç kullanıyorlar. Yaşlı annem hiç ayağa kalkamıyor soğuktan. Ama sebebini bilmiyoruz. Neden geldiğini, gelmediğini biz anlamıyoruz. Yan tarafta var. C birlerde, ikinci etapta var ama bu etapta bir sıkıntı var. To, şey, memur senden başka bir TOKİ'nin arasındaki anlaşmazlığın çilesini biz çekiyoruz. Sorumlular kimse buna çözüm bulmalarını istiyoruz. Yataklar kalkmıyor. Sabahtan beri yatıyor çocuklar. Soğuğa çıkamıyorlar. Mutfakta ayrı bir soba, yatak odasında ayrı bir soba, salonda ayrı soba. Aylık altı yüz milyon lira faturamız geliyor.